Merhaba sevgili öğrencim. Bugün dersimiz atomun yapısı ve özellikleri olacak. Atomun yapısı ve özellikleri konusu yedinci sınıfta dördüncü ünitenin ilk konusu oluyor. Atomun yapısı ve özelliklerinde ilk önce atomun yapısına bakıp atomun içinde bulunan parçacıkları inceleyip konuyu bitirmiş olacağız. Peki başlayalım bakalım. Atom nedir? Atom ta milattan önce dört yüz yılında bir filozofun ortaya koyduğu bir teori aslında. Nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor. Filozofumuz çıkıyor. Milattan önce dört yüz yılındayız. Bakıyor işte etrafına, inceliyor. Örnek veriyorum kalem olsun. Kalemi inceliyor. Ulan diyor bu kalem neden, nasıl oluştu acaba? Bunu nasıl işte bir araya geldi de kalemi oluşturdular. Daha sonrasında eline bir taş oluyor. Bakıyor taşa. Ulan diyor bu taş nasıl oluştu? İşte ben nasıl oluştum? Düşünüyor, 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 düşünüyor. Daha sonrasında ben bu parçayı ne kadar küçültebilirim diye düşünüyor. İşte rendelesem diyor, zımparalasam diyor. Düşünüyor. Ne kadar küçülebilir acaba diyor. Sonrasında şunu buluyor. Ve diyor ki bu, e, bu madde diyor o zaman diyor bunu oluşturan çok küçük parçacıkların bir araya gelmesiyle oluşuyor diyor. E, diğer maddeler için de geçerli. Örnek veriyorum sandalye. İşte nasıl oluşuyor? Sandalye parçacıklarının bir araya gelmesiyle sandalye oluşmuş oluyor. Böyle düşünüyor. Ve bu parçaya da atom ismini veriyor. Atom şekil olarak şu an aşağı yukarı şunlara benzeyen bir yapı. Peki şu an günümüzde kullandığımız tanımı nasıl? Şu şekilde. Doğadaki tüm maddeleri oluşturan çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük yapı taşları vardır. Bu yapı taşlarına ne denir? Atom denir diyoruz. Atom aha da bu. Veya şu. İkisi de kullanılıyor. Bu daha havalı olduğu için genelde işte bir yere atom yazdığınızda bu çıkıyor. Çünkü şu biraz daha böyle şey kalmış. Bu nasıl havalı bir görüntü. Atom dediğimiz şey bu. Atom peki atomdan daha küçük şeyler var mı? Var. Atom da atom altı parçacıklardan meydana geliyor. Yani atomdan daha küçük parçacıklar. Atomların hepsi aynı büyüklükte mi? Değil. Atomların hepsi aynı büyüklükte nedir? Değildir. Nasıl yani? Farklı büyüklükte ve farklı kütlelerde atomlarımız vardır. Yani farklı maddelerin atomları da farklıdır diyoruz. Atomların atom altı parçacıkları var demiştik. Neydi bunların isimleri? Yazıyorum. Proton, nötron ve elektron adı verilen atom altı parçacıklardan meydana gelir atomumuz. Bu parçacıklardan daha küçük şeyler var mı? Var. Onlardan daha küçük şeyler var mı? Var. Onlardan daha küçük şeyler var mı? Var. Tabii ki bunlar teori. Ama biz onlarla ilgilenmeyeceğiz. Sevinebiliriz. Proton, nötron ve elektronla ilgileneceğiz genelde. Atom altı parçacıklarımız proton, nötron ve elektron. Genelde proton ve nötron beraber anılıyorlar. İleride anlayacaksınız. Atom, çekirdek ve Katmanlar olmak üzere iki bölümden oluşur. Şu an şunu incelersek, bu atom modelini incelersek, baktığımızda şu renkli çizdiğim kısım çekirdeğimiz oluyor ve hayali katmanlarımız var. Bu arada bunlar böyle belirgin katmanlar değil. Elektronların dolandığı yörüngeler var. Güneş sistemi gibi düşünebilirsiniz. Elektronların dolandığı yörüngeler var. Biz bunlara da katman adını veriyoruz. Daha sonrasında biz çekirdeğin içindeki e, atom altı parçacıkları bilmemiz gerekiyor. Çekirdeğin, çekirdeğin içinde proton ve nötron parçacıkları var. Katmanlarda ise neyimiz var? Elektronlarımız var. Katmanlarda elektronlar vardır diyeceğiz. Daha sonrasında gelelim bu parçacıkların, atom altı parçacıkların genel özelliklerine. Bunlar için de şu şekilde kalemimi değiştireyim. Bu parçacıkları bir inceleyelim bakalım. Şimdi proton, nötron ve elektronun sembolüne, yüküne ve e, zaten yeni öğrendiğimiz atomun içinde nerede bulunduğuna bakacağız. Kolay, kork- korkacak bir şeyimiz yok, merak etmeyin. Protonun sembolü küçük p. Basit, küçük p sembolü. Nötronun sembolü küçük n. Elektronun sembolü ne diyeceksiniz? Küçük e. Şaşıracak bir şey yok. Daha sonrasında geldik yüküne. Yükü protonun pozitif. Pozitif yani artı yüklü diyeceğiz. Nötronun yükü nötr. Daha önce duymuş olabiliriz. Nötr yani yüksüz, herhangi bir yükü bulunmuyor. Elektronun yükü de ne diyeceğiz? Negatif. Yazıyorum. Negatif yani eksi. Öğretmenim ben nerede, nasıl aklımda tutacağım? Çok basit bir yolu var. Proton neydi? P ile başlıyor. Sembolü küçük p. Pozitif. Yani pozitifin başındaki harf yine küçük p. Buradan aklınız bunu bulursanız zaten diğerlerinin nötron, nötr, elektronda negatif olduğu çıkacaktır. Peki atomun içinde nerede? Bunu öğrenmiştik. Proton atomun çekirdeğinde, nötron atomun çekirdeğinde. Proton ve nötron beraber bulunuyorlardı. Çekirdek. Elektron da neredeydi? Katmanlarda çok hızlı bir şekilde dolanıyordu. Nerede? Katman diyeceğiz. Bu tabloyu boş verip size doldurmanız istenebilir. Sizden doldurmanız istenebilir. Daha sonrasında işte e, yanlış verilir, hangisi yanlıştır denilebilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Kolay, korkacak bir şeyimiz yok. Ve ne yazmışız altına? Bu parçacıklar sürekli birbiriyle etkileşim halindedirler. Beraber e, takılıyorlar. Proton ve nötron çekirdekte, altını çizmemişiz. Çizelim şimdi. Unutmuşuz.
Ne diyeceğiz? Proton ve nötron. <clears throat> Proton ve nötron çekirdekte hareketsizken elektronlar katmanlarda çok hızlı bir şekilde ve dolanır. Çok hızlı bir şekilde fır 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 dolanıyorlar. Her atomun neyi farklı? Proton sayısı farklı. Şimdi bu şunu getirmiş oluyor. Proton sayısı atomları birbirinden ayıran sayı. Yani bir protonlu atomumuzu ben söylüyorum hidrojen. İki protonlu helyum, üç protonlu lityum, dört protonlu berilyum. Bu şekilde yüz on sekiz tane atomun proton sayısı birbirinden farklı. Peki bir protonlu başka bir atom olabilir mi? Hayır, olamaz. Bir protonlu atomumuz kesinlikle hidrojendir. Yani bu neyi getirmiş oluyor? Proton atoma kimlik vermiş oluyor. Nasıl yani? T C kimlik numarası gibi. Benim T C kimlik numaramı girdiğimizde bir yere ben çıkıyorum, benim bilgilerim çıkıyor. Sizin T C kimlik numaranızı bir yere girdiğinizde siz çıkıyorsunuz. Yani bu kimlik numarasıyla başka bir yere gittiğimizde yine bu kimlik numarasını girdiğimizde ne yapacağız? Kimin kimlik numarasını girdiysek onun bilgileri geliyor. Proton da aynı şekilde bir protonluysa atomumuz hidrojen, iki protonluysa helyum olmuş oluyor. Bu şekilde biz atomları birbirinden ayırmış oluyoruz. Burası önemlidir. Proton atoma ne veriyor? Kimlik veriyor. Peki geldik. Proton ve nötronun kütlesi, kütlelerine bakacağız. Kütlesi, proton ve nötronun kütlesi hemen hemen birbirine yakınken elektronun kütlesi bunlardan tam iki bin kat az oluyor. Hemen yazıyorum. Kütlesi iki bin kat azdır. Zaten mantıklı olan bu. Proton ve nötron neydi? Hareketsizdi. Elektron çok hızlı hareketliydi. No, mantıken de ne olması lazım? Hareketli şeyler biraz daha az olması lazım kütlesi. Elektron kütlesi iki bin kat az. Yani bunların kütlesinin az olmasına ihtiyacı yok. Çekirdekler rahatlar, takılıyorlar. Şimdi dersimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Atomun yapısı ve özelliklerine baktık. Atom neydi? Tüm maddeleri oluşturan en küçük yapı taşı. Peki atomlar nelerden oluşuyordu? Atomlar atom altı parçacıklardan oluşuyordu. Bu atom altı parçacıklar neydi? Proton, nötron ve elektron. Atomumuz iki bölümlü. Bunlar ne? Bir çekirdeği var, bir de katmanları var. Çekirdeğimizde ne var? Proton ve nötron. Bunlar çekirdekte hareketsizler, takılıyorlar. Elektron katmanlarda çok hızlı bir şekilde dolanıyor. Bunları bilmemiz lazım. Daha sonrasında Protonun sembolü küçük p, nötronun sembolü küçük n, elektronun sembolü küçük e. Yüklerine baktığımız zaman protonun pozitif artı, nötronun yüksüz, elektronun negatif, eksi. Yani proton ve elektron zıt yüklü. Geldik neredeler? Bunları zaten sürekli tekrarladık. Proton ve nötron çekirdekte, elektron katmanda. Çok önemli, çok önemli yerimiz. Proton ve nötron çekirdekte hareketsiz, elektronlar katmanlarda çok hızlı bir şekilde hareket ediyorlar. Peki her atoma kimliğini hangi atom altı parçacık veriyor? Proton. Proton atoma kimlik verir demiştik. Proton ve nötronun kütlesi hemen hemen birbirine yakın. Elektron kütlesi bunlardan iki bin kat azdı. Peki protonun kütlesi ne? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir araştırın bakalım proton kütlesi neymiş? İlk önce bir tahminde bulunun. Daha sonrasında araştırın. Bunu yorumlarda belirtin. Güle güle.